Hoş geldiniz. Ülke tarihinde önemli bir dönüm noktası gerçekleşti. Asya Pasifik basını da Türkiye'yi yazmış. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Karadeniz'de dev doğalgaz keşfine ilişkin açıklaması Asya Pasifik ülkelerinin basın organlarında geniş yer bulmuş. Şimdi sizlere onları aktaracağız. Çin Devlet Resmi Haber Ajansı Xinhua, Türkiye Cumhuriyeti Recep Tayyip Erdoğan'ın doğalgaz keşfine dair açıklamasını Türkiye Karadeniz'de doğalgaz keşfetti başlığıyla gördü. Yine China Daily gazetesindeki haberde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin önemli miktarda doğalgaz rezervi bulduğuna dair açıklamaları detaylarıyla haberleştirildi. Yatırımcıların gelişmeleri olumlu karşıladığı aktarılıyor. Endonezya medyasından Varta Ekonomi Dergisi internet sitelerinde Türkiye Karadeniz'de en büyük doğalgaz keşfini yaptı başlığıyla kullandı. Haberde Türkiye'nin doğalgazı kullanmaya başlamasıyla birlikte Rusya ve İran'dan doğalgaz ithalatını azaltarak ülkenin enerjide dışa bağımsız hale geleceğini vurgulamış. Ülkenin en çok okunan haber sitelerinden iNews ise Türkiye'nin doğalgaz keşfini yatırımcılar gelişmeleri olumlu karşıladı. Türk lirası değer kazanıyor şeklinde aktarmış. Türk ekonomisini olumlu etkileyecek bir gelişme Malezya basınından Sinar Harian gazetesi Türkiye'nin Karadeniz'deki en büyük doğalgaz keşfini gerçekleştirdi başlığını kullanırken Türkiye'nin bölgede keşfedilen doğalgazı Cumhuriyet tarihinin yüzüncü yıl dönümünde çıkarmayı hedeflediğine vurgu yapıldı. Türkiye'nin doğalgaz keşfi The Star gazetesinde Erdoğan tarihi doğalgaz keşfini ilan etti şeklinde haberleştirildi. Yine Free Malaysia Today internet sitesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuya ilişkin açıklamalarının ana sayfaya taşınırken söz konusu keşfin Türk ekonomisi için olumlu etkileri olacağını açıklamışlar. Yine Malay Daily gazetesi ve Malay Insight Utusan Online gazeteleri de Türkiye'nin doğalgaz keşfini haberleştirmiş. Ülke tarihinde önemli bir dönüm noktası başlığıyla servis edilmiş. Singapur medyasında ise The Straits Times gazetesi Erdoğan'ın Türkiye'nin Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz keşfettiğini açıkladı diye gelişmeleri aktarmış. Erdoğan'ın Akdeniz'de yeraltı kaynakları bulmayı beklediğine dair ifadeleri yine aynı gazetede yer almış. Channel News Asya Televizyonu'nun internet sitesinde Türkiye'nin keşfi ülke tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak nitelendirildi. Japonya'nın Jiji Haber Ajansı ve doğalgaz keşfini Karadeniz'de büyük doğalgaz keşfi, Kyodo Ajansı ise Türkiye açıklarında büyük çapta doğalgaz sahası keşfi şimdiye dek en büyüğü başlığıyla gördü. Ekonomi gazetesi Sanka ise doğalgaz rezervine ilişkin haberinde Türk lirasının ani yükselişi rezerv keşfine bağlı bir diriliş tohumu başlığı atılmış. Güney Kore basınında The Korea Times'ta ise Türkiye Karadeniz kıyılarında geniş bir doğalgaz rezervi buldu başlığıyla gelişmeleri aktarmış.